Hola, selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Otobüsü kaçırdım. Otobüs gözümün önünden çekip gitti yani, yapacak bir şey yoktu. Ben de diğer otobüsün gelmesini bekliyorum şu anda. yirmi beş dakikası kaldı gelmesini. Bakalım yirmi beş dakika sonra e, yine Ahmet'le beraber bireysel çekim varmış. Onun oraya gideceğiz. Bilmiyorum ne yapacağız. Ya, bireysel çekimde dediğim gibi telefonla çok çekim yaptım ama hiç profesyonel kameraya çekim yapmadığım için ilk deneyimlerimden birisi olacak, birisi olacak yine. Girip bakalım ne olacak, görelim hep. Let's go. Ne atıyorsun lan? Şimdi otobüsten indim. Ahmet'le buluşmaya doğru gidiyorum. Bakalım ya, bir dahaki sefere yüz beşe binmeyeceğim. Abi bütün İzmit'i gezdi ya Allah. <laughs> Yordu da beni yani. Yaklaşık onun yerine yüz otuz üçe tekrar binseydim çoktan varmış olurdum da. Şu anda Ahmet'i görmeye çalışıyorum. Şimdi Ahmet'le buluştuk. Buluştuğumuz yer Çene Suyu'nun üretim tesislerinin orası. Ben çok beğendim. Sivas'ta öyle bir şey yok. Niye diyeceksiniz? Çünkü burada insanlar damacalarını falan direkt çene suyuna getiriyor. Para karşılığında hemen damacalarına suyu dolduruyorlar. Bizdeki usul ama burada direkt arabayla geliyorlar. Bizdekiler biraz daha farklı oluyor yani. Hoşuma da gitmedi değil yani, güzel. E gördüğünüz gibi hemen şurada damacanayla dolduruyorlar. Pompayla. Gidiyorlar sonra. Şimdi Ahmet'le buluştuk. Ahmet, aklında neler var biraz anlat bakalım.
Aklımda bugün güzel şeyler var arkadaşlar. Kişisel çekimimiz var bugün. Zaten doğal ortamdayız, parktayız. Güzel şeyler planlıyorum. Aklımda bir ton çekim var. Biz zaten kişisel çekimi bitirdikten sonra ya Muhammed'le ayrı bir yere gideceğiz. Orada da güzel bir çekim yapacağız.
Aynen.
İzlemede kalın, beğeni yapın. Çekim günlükleri Vol iki'deyiz.
Yaprakları kullanmak istiyoruz. Onun dışında belki ağaçlar olabilir ve bu arkamızdaki binanın duvar rengi çok hoş. Onu kullanmayı düşünüyoruz aslında. Buradan size de tavsiyeler verebiliriz yani eğer çekim yapmak isterseniz. Çekimi bitirdik ama
İstediğimiz gibi olmadı.
neyse, bir dahaki sefere
Aynen öyle. Şimdi başka bir çekime geçiyoruz. Doğa eşliğinde drone artı video yapacağız bugün Muhammed'le beraber. Güzel bir yer olacak. Mekan çok güzel bir mekan. Dağlık bir mekan. Ha, onun...
oraya gidip drone uçurmaya çalışacağız.
Aynen. Ee, geçen drone uçururken tabii ateş ettiler bana arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde.
<laughs>
Yani adam tehdit etti bildiğiniz ama başka bir fotoğrafçıyla e, karıştırmış beni. İnşallah bu sorunları tekrardan bugün yaşamazsak güzel bir çekim, seyirde kalın.
Gideceğimiz yere aç kalmamak için poğaça aldık, meyve suyu aldık.
Meyve suyunu hemen içiyorum tabii ki.
Meyve suyunu <laughs> içiyor ya. Ya sen nasıl adamsın ya?
Ben Adanalıyım.
Dedim ki meyve suyunu şimdi içme. Oradayken içersin, kuruya gitmez poğaçalar dedim. Yok dedi.
Su içeriz, su.
Suyu da nereden bulacaksa artık, hadi bakalım gidelim.
Var orada.
Evet arkadaşlar, çekime başladık şu an. Muhammed hünerlerini gösteriyor. Ortam böyle. Drone kaldırdık. Şimdi birazdan daha ilerlere gideceğiz. Şurada atış poligonu var. Ateş ediyorlar orada. Biraz çekindik bize gelebilir diye kurşun. Şimdi devam ediyoruz. Seyirde kalın.
Çekimimi ben birkaç tane aldım deneme çekim olarak. Şu anda tekrardan içerilere doğru gidiyoruz. Dağın tepesine doğru. Gideceğimiz yerin ismi neydi Ahmet? Yani biraz dağlık gibi gözükse de tam böyle sonbahar havasında ve e, yaprakların dökülme zamanı olduğu için güzel açılar yakalayabileceğimi düşünüyorum. Sonunda
Gelebildik.
biraz
Bayağı bir yürüdük ama.
<laughs> Şimdi bir yere oturacağız.
Yarım saattir yürüyoruz arkadaşlar.
Poğaçalarımızı ve meyve sularını gömeceğiz. Ben gömeceğim meyve suyunu. <laughs> Ahmet gömecek.
Ya benim meyve suyum bitti.
<laughs> Ya kim varmış dur dur. Biz yine her gördüğümüz alanda video çekmeye çalışıyoruz. Burası çok güzel yani. Doğa olarak, ağaçlar olarak, yapraklar, özellikle yapraklar için çok güzel duruyor. Şimdi Ahmet de drone'u kaldıralım dedik. Bakalım. Kaldır bakalım drone'u iyi de.
Kaldıramam, kalibre edeceğiz kardeş. Videoyu kapat.
Bakalım götür.
Oturduk. Drone'la biraz uçurma yaptık. Ben biraz kamera çekimi yaptım. Şimdi
Drone'un bataryası ısındı. Geri indi. altmış beş derece gösteriyor.
kırk beş lira demin oğlum, atma.
kırk beş derece de altmış beş, yüzde altmış beş şarj var.
İşte parçalar gömelim, sonra açık havada tekrardan güzel şeyler yakalamaya devam edeceğiz. Hayatımda ikinci defa drone uçurdum. Zevkliydi ama buradaki alan çok geniş olmadığı için dallara çarpma, az daha çarpıyorduk ama. <laughs>
Az daha acemiliğini benim drone'umda atıyordu arkadaşlar.
Ya patlıyorduk az daha, neyse.
Yani parasında da değiliz ama <laughs> drone kıymetli.
Ama güzel bir çekim olduğunu düşünüyorum. Yani biraz deneme yaptım birkaç alanda. Ya alan güzel ama geniş olmadığı için olabildiği kadar çekmeye çalıştım işte. Şimdi tekrar geldiğimiz yolu geri dönüyoruz.
Geri dönüyoruz arkadaşlar. Mami, Muhammed arkadaşımız drone'u kullandı ama uçuruyordu az kalsın.
Yorucu bir günde. <laughs> Harbiden uçuruyordum, şaka baka.
Dalı kesiyordu.
Az daha dalı, dalı gidiyordu yani.
Şaka maka.
Artık kanatlar da giderdi.
Manzaraya bakın arkadaşlar, manzara böyle.
Durdu.
Arkadaşlar manzaramız böyle. İki dağın arasındayız. Bir mesire alanımız burası. Kocaeli Çınarlı Dere mesire alanı olarak geçiyor. Gerçekten doğal ortamı güzel bir yer. Yani doğa sever olan arkadaşlar buraya gelip kamp yapabilir. Yeme içmede sıkıntı yok ama tuvalet sorunu var. Yani başka bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Şimdi sağ olsun bir abimiz bizi aldı. Mercedes hangi kasa abi söylerse.
yüz yirmi üç kasa iki yüz otuza dört.
<laughs>
yetmiş sekiz model, tamamen orijinal bir araba.
Ya araba harbi nostaljik duruyor. Hiç galiba bozmamış bile şeylerini, modifiye falan etmemiş.
Yok, hiçbir şey yok. Evet.
Çok güzel duruyor. Şansımıza işte otostop çekmeden aldı bizi ya sağ olsun. Şimdi merkeze doğru gidiyoruz bakalım. İşte eve doğru gidiyorum. Eve doğru gidiyorum galiba. Yapacak bir şey kalmadı. Gidelim evimize, dinlenelim biraz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani olabildiği kadar yine göstermeye çalıştım sizlere. Ee, videonun sonuna belki en son editlediğim videoyu gösterebilirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.